on bir ayın sultanı Ramazan'a artık sadece iki gün kaldı. Hiçbir şey kalmadı da denilebilir. Az önce haberde izledik. Esenler Belediyesi de Ramazan için bütün hazırlıklarını yaptı efendim. Peki Esenler'de Ramazan nasıl geçecek? Bunu öğreneceğiz. Ee, Ramazan samimiyettir konseptiyle yola çıktı Esenler Belediyesi ve bu çerçevede de pek çok kültürel ve sosyal projelere imza attı. Şimdi bütün bu projeleri Belediye Başkanı Sayın Tevfik Göksu'nun ağzından dinleyeceğiz. Hoş geldiniz efendim ülkede bu geceye.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı geceler diliyorum. İzleyenlere de hayırlı geceler diliyorum.
Sağ olun efendim. Şimdi Ramazan samimiyettir dedim. Bu konseptle yola çıktınız. Neden Ramazan samimiyettir'i seçtiniz?
Şimdi e, Ramazan gerçekten kendi hayat iklimimize şöyle bir baktığımız zaman geldiğinde hayatı çok farklı bir şekilde kuşatan bir ibadet.
Hı hı.
Ve Ramazan'da en önemli şey e, nasıl ki cennetin kapıları sonuna kadar açılıp cehennemin kapıları sonuna kadar kapanıyorsa ve yapmış olduğunuz hangi amel ve hangi gayret varsa onu hangi iç dünyanızla yansıtmanız gerektiğini ortaya koyduğunuzda tek bir kelime bunu ifade ediyor: samimiyet.
Evet.
Çok zor bir şey bir insanın on sekiz saat aç kalması, değil mi?
Değil mi? Çok zor bir şey.
on sekiz saat aç kalmak öyle kolay kolay herkesin yapabileceği, şimdi kış mevsimi olsa beş saat, altı saat, yedi saat, sekiz saat bu belki şey olabilir.
Değil mi? Hı hı.
Ama on sekiz saat aç kalmak ve Allah için aç kalmak, bunu tek tanımlayacak kelime samimiyettir. Onun için dedik ki bu sıcaktaki, biliyorsunuz yarından itibaren şey geliyor, çöl sıcakları geliyor diyorlar.
Evet.
Bu sıcakta böylesine büyük bir ibadeti ben yapmayı kabul ediyorum ve bu işe başlıyorum demenin Türkçe karşılığı samimiyettir dedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten de bu samimiyeti Ramazan'da yüzlerimizde, sokağımızda, evimizde, her şeyimizde hissedelim istedik.
Hı hı.
Ve bu samimiyet kelimesiyle beraber de herkes nedir samimiyet diye sorsun. Bir defa samimiyet her şeyden önemlisi yalın olmaktır.
Hı hı.
Rol yapmamaktır. İç dünyandan geldiği gibi davranmaktır.
Hı hı.
Dedik ki Ramazan'da öyle bir davranış yapalım ki bir, bize nasıl davranılması gerekiyorsa öyle davranalım. Bize nasıl davranılmamasını istiyorsak onu yapalım.
Hı hı.
Yediğimiz ekmeğin nasıl paylaşacağımızı bilelim. Samimi olduğumuzu gösterelim. Değil mi? Biz bir Müslüman olarak Cenab-ı Hak bize emretti, oruç tutun dedi ve oruç tutuyoruz. Peki oruç tutarken bir şeyi ortaya koyuyoruz. O zaman bu samimiyetimizin gereği olarak, bu samimiyetimizin tezahürü olarak Ramazan'da Ramazan gibi davranalım. Yoksul varsa gözetelim. Yetim varsa başını okşayalım. Darda kalmış varsa yardım edelim.
Hı hı.
Yolda kalmış varsa yardım edelim. Her şeyi o Ramazan'ın samimiyeti yapalım ve herkes bu Ramazan'ı hissetsin. Buradan çıktı samimiyet.
Hı hı.
İyi ki de çıkmış. Çok da iyi olmuş.
Evet, iyi ki de çıktı.
Ee, şimdi başlayalım artık e, etkinliklerde.
Başlayalım. Etkinlik çok fazla tabii.
Mesela Alo İftar'la dört bin kişiye iftar vermeyi e, hedefliyorsunuz.
Ben şöyle diyeyim, e, biz Esenler'de e, Ramazan'ı üç ayrı temel tema içerisinde yapıyoruz.
Alo İftar haftada. Hı hı. Evet.
Bunlardan birincisi iftarlarımız.
Hı hı.
İkincisi Ramazan etkinliklerimiz. Üçüncüsü farkındalık projelerimiz.
Hı hı.
İftarlarımızda baktığımızda biliyorsunuz eskiden e, çadırlar kuruluyordu ve bu çadırlarda iftarlar veriliyordu.
Hı hı.
Gerek mevsim şartları, gerekse artık bu Ramazan'daki kurulan iftar çadırlarının e, gerçekten bugün Diyanet İşleri Başkanımız da söyledi, çok farklı artık bir havaya büründüğünü düşündüğümüzde biz ilk geldiğimizde şunu söyledik. Dedik ki ya biz böyle bir konsept geliştirelim ki bir insan, ben nasıl ki evime, ha, eve gidemiyoruz ama eve gitmiş olsam e, sofra kurulacak, ezanı bekleyeceğiz, çoluk çocuğumuzla beraber nasıl iftar yapacaksam bu şehrin yoksulları da ben nasıl iftar yapıyorsam öyle iftar yapmalı.
Hı hı. Değil mi? Hı hı.
Yani o da çoluk çocuğuyla oturup ezanı beklemeli, sofrası kurulmalı, ezan okunduğu zaman çocuklarına haydi afiyet olsun, Allah kabul etsin diyerek iftarını yapmalı.
Hı hı.
Ezan okunduğu zaman çadırda iftar kuyruğu beklemek yerine evinde sofrası kurulmuş iftarı beklemeli diye düşündük. Ve bunun üzerine Esenler'deki yoksulları, iftar alması gereken yoksulların hepsini tespit ettik.
Hı hı.
Bu üç bin kişi. Bu üç bin kişiyi, evet bu üç bin kişiyi her akşam dört çeşit yemeğimizi götürüyoruz, sofrayı kuruyoruz.
Üç bin. Hı hı. Evlerine gidiyorsunuz.
Evlerine tabii sıcak yemek, sıcak yemek.
Hı hı.
Her akşam üç bin kişinin evinde sofrayı kuruyoruz, yemeği açıyoruz. Ezan okunduğu zaman hep beraber iftar yapıyoruz.
Oh.
Eğer, eğer e, sayı fazlaysa ona göre yemeklerini veriyoruz. Kaç kişilikse ona göre veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de yemeklerimizi fazla veriyoruz ki sahurda da onu da karşılasınlar diye.
Sahurda. Hı hı.
Bu bizim dört yıldır devam ettiğimiz bir gelenek ve bu geleneği devam ettiriyoruz. Bir başka şey ise biliyorsunuz Alo İftar az önce siz söylediniz.
Hı hı.
Şimdi burası büyük bir şehir. Bu büyük metropolde e, bazen siz çalışan bir hanımefendisiniz. Olur ya, ola işinizde gecikebilirsiniz, şu olabilir, bu olabilir.
Hı hı.
Evde yemek hazırlayamayabilirsiniz.
Doğru, evet.
İşte o takdirde bizi aradığınızda o gün size götürüyoruz, iftarınızı veriyoruz.
Hı hı. Şimdi sadece Esenler'de mi oturmak gerekiyor?
Sadece Esenler'de oturmak gerekiyor.
Hı.
Onu veriyoruz.
Öyle bir durum var.
Ve bu tabii ki bir defaya mahsus olarak bir şey. Eğer bu alo iftarın bize şöyle bir faydası var. O da şu. Örneğin biz yoksulları tespit edip bu iftarları dağıtıyoruz ama ola ki bazen gözümüzden kaçan şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Mesela siz komşunuz için bizi arıyorsunuz. Diyoruz ki bak benim komşum fakir, ona iftar gelmedi diyorsunuz. Alo iftar vasıtasıyla.
Hı hı.
Onu götürüyoruz. Biz gerçekten yoksulsa onu eve teslim iftar kategorisine koyuyoruz.
Hı hı.
otuz gün boyunca iftar veriyoruz.
Ve alo iftarımız gerçekten biz dört yıldır uyguluyoruz. Aksatmadan uyguluyoruz. İlk günler sadece bir yoğunluk oluyor. O da şundan dolayı yoğunluk oluyor. İlk günler medya çok yayın yaptığı için zannediyorlar ki hani Türkiye genelinden de böyle bir talep karşılanıyor.
Evet.
Hayır, sadece Esenler'de oturanların talebini karşılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve Esenler'de oturanlara bu iftarı götürüyoruz. O da yine dört çeşit sıcak yemek. Özel motorize ekiplerimiz var. Alo dediğinde iftarı alıyoruz, götürüyoruz. Günün belli bir saat diliminde bize aranması lazım yalnız.
Hı hı.
O saat diliminde aranmazsa götürüyor.
Önceden.
Akşam iftara yarım saat kala beni aradığın zaman o curcunada yapabileceğim hiçbir şey yok.
Kaç gibi? Hı hı. Yapabileceğim bir şey yok diyorsunuz. <laughs> Hı hı.
Ee, o saat diliminde aradığınızda o iftarı götürüyoruz, evlerde kuruyoruz.
Hı hı.
Bu yaklaşık e, ortalama günde böyle olağanüstü iftar talebi e, ilk günler yüz elli iki yüz civarında oluyor. Sonra ortalama yüzle devam ediyor.
Hı hı.
Yani ortalama şöyle baktığımda yüz ila yüz elli arasında değişen bir iftar talebi oluyor.
Hazır.
Bunu da çok şükür bugüne kadar başarıyla götürdük.
Çok büyük bir ekiple de çalışıyorsunuzdur o zaman, değil mi?
E tabii yani çok büyük bir ekiple çalışıyoruz ve çok büyük bir ekip çünkü e, yani şöyle oluyor, biz Ramazan'da belediyelerimizin büyük bir kısmı artık e, tamamıyla Ramazan konseptine giriyor.
Çok fazla. Hı hı. Hı hı.
Ramazan konseptine giriyor. Çünkü Ramazan'da bütün insanlar o Ramazan konseptine giriyorlar. Bakın dikkat ederseniz çocuklarınızın yaşantısı o konsepte girer, evinizdeki huzuru o konsepte girer.
Evet.
Bir de Ramazan'da görünmeyen bir bereket vardır. Gerçekten hiç tahmin etmezsiniz. Cenab-ı Hak size böyle bir bereket verir ki sofranız şenlenir, cebiniz şenlenir, sevginiz şenlenir, muhabbetiniz artar. O bir berekettir. Mesela uykusuz kalırsınız. Normal şartlarda o kadar uyusam iş yapamam dersiniz. Ama ne hikmetse yapıyorsunuz işte yani bir ay boyunca biz uyku uyku unutuyoruz mesela.
Hı hı.
Ama yapılıyor.
Değil mi? Çok yoğun çalışıyorsunuz.
Evet, çok yoğun çalışıyoruz. Ramazan kendi bereketiyle geliyor. Üçüncü iftarımızsa çok önemli. Bu e, geleneksel hale gelen sokak iftarları.
Evet.
Bu sokak iftarlarımız yine devam ediyor ama biz bu sene konseptini biraz değiştirdik sokak iftarlarının. Daha önce sokaklarda kuruyorduk.
Hı hı.
Şimdi bu sene şöyle bir uygulama yaptık. Her mahalleyi bir merkezde toplayan iftarlar yapıp onu da cami merkezde yapalım istedik.
Camilere yakın yerlerde.
Camilerin avlularında yapacağız.
Hı, cami avlularında.
Camilerin avlularında, caminin avlusunda ya da camiye uygun sokakta yaparak bütün camilerde duyurusunun yapılacağı, hoca efendilerin duyuru yapacağı ve mahallenin toplanacağı bir mahalle iftarı olsun.
Hı hı. Konu komşu hep beraber güzel bir iftar yapacak.
Evet, mahalle iftarı olsun istiyoruz.
Hı hı.
Mahalle iftarı olsun istiyoruz. Bununla da yaklaşık on beş bin civarında insana iftar vermiş olacağız.
Hı hı.
<clears throat> Bunu da Ramazan boyunca devam ettireceğiz. Tabii onun dışında bizim artık geleneksel hale gelen her Ramazan'ın birinci günü ilk defa oruç tutan çocuklarımızın iftarını biz veriyoruz.
Evet, o da çok güzel bir etkinlik.
Çocuk iftarı. Türkiye'de artık bu gelenek haline geldi.
Çocuk sokağında iftar.
İlk e, defa oruç tutan çocuğun iftarını o gün biz veriyoruz.
Hı hı.
Sadece iftarını vermekle kalmıyoruz. Aynı zamanda çocuğa akşam bir de diş kirası veriyoruz. Hediye veriyoruz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Bunu çok önemsiyoruz.
Osmanlı'dan gelen bir.
Bizim geleneğimizde var olan bir şey bu.
Hı hı.
Niye var olan? Niye önemli? Şunun için önemli. Bakın biz ilk oruç tuttuğumuzda annemize babamıza satıyorduk oruçlarımızı. Değil mi? Öyleydi. Böyle bir gelenek vardır. Ailelerimiz bu sevdirmek için böyle şeyler yaparlar. Biz de istiyoruz ki bu şehirde yaşayan çocuklar bu geleneğe alışsınlar.
Evet.
Desinler ki ha biz ilk bizim belediyemiz on yıllar sonra yarın şehirleriyle ilgili bir şey anlatmak isterlerse desinler ki on yıllar sonra bizim şehrimiz biz ilk oruç tuttuğumuzda iftarı kendisi verirdi.
Hı hı. Evet.
Bu çocuk iftarımızı tabii önemli olan bir şey daha var.
Çok da güzel bir anı.
Türkiye'nin ilk çocuk sokağında yapıyoruz. Ve aynı zamanda o gün açılışında yapacağız. Allah nasip ederse o gün şeref konuğu Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Bey de inşallah katılacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Böylece çocuk iftarı. Bu arada her Ramazan'ın on beşi İslam Birliği tarafından Yetimler Günü ilan edildi.
Yetimler günü. Hı hı.
Ve dünyanın değişik yerlerinden yetimler gelecekler. Yetimler iftarımız var. Böylece her bir sosyal katmana hitap eden iftarlarımızla beraber Esenler'de dokunmadığımız, Esenler'de tutmadığımız, merhaba demediğimiz gönül bırakmak istemiyoruz.
Hı hı.
Yani şunu söylüyoruz ki bu Ramazan dolayısıyla, bu Ramazan bereketiyle ben Esenler'de yokluktan yok, yok, yoksunluktan dolayı e, bugün iftar edemedim diyen inşallah, İnşallah hiç kimse kalmayacak ve hiç kimse böyle bir sıkıntıyı da çekmeyecek.
Kimse kalmayacak.
Çünkü biz yirmi dört saat buna devam edeceğiz.
Hı hı.
Diğer ise Ramazan etkinliklerimiz. Bu Ramazan etkinliklerimizde biz farklı bir konsept yapıyoruz.
Hı hı.
Her yıl Anadolu'yu mayalayanlar yapıyoruz. Bu toprakları mayalayan öncüler var.
Hı hı.
İzini sürdüklerimiz var. Her akşam bu Anadolu'yu mayalayanları anıyoruz. Nasıl anıyoruz? Mesela ilk gün e, diyelim ki e, bu topraklarda iz bırakmış Mehmet Said Kotku Efendi Hazretleri, Sami Efendi Hazretleri, Muhammed Raşid Erol Efendi Hazretleri gibi bu topraklarda iz bırakmış, izi sürülecek insanları o akşam anıyoruz.
Hı hı. Şöyle de gösterebiliriz.
Evet. Bu Anadolu mayanları her, her akşam burada sembolik isimler var.
Burada birkaç isim var. Hı hı. Hı hı.
Necmettin Erbakan hocamızı, Mahmud Efendi'yi, Necip Fazıl Kısakürek'i, bu sene Cemil Meriç'i, efendim e, Muzaffer Oza, Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri, Said Nursi Hazretleri gibi, efendim İpek Efendi, Hulusi Efendi gibi birçok Allah dostunu her akşam Esenler'de misafir ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve Anadolu mayalayanlarda onları da yeni nesle, yeni kuşağa öğretmek istiyoruz.
Hı hı.
Ve her akşam bunları e, Esenler'de misafir ederek anlatıyoruz.
Hı hı.
Ve burada Allah nasip ederse bu sene çok önem verdiğimiz bir başka çalışmamız var. E, Ramazan'ın üçüncü haftasında bir naat gecemiz olacak.
Hı hı.
Ve yüz yetmiş semazen sema dönecek.
Bir büyük bir naat gecemiz var. Bunu yapacağız inşallah. Bir de Kadir Gecesi'nde bizim e, yapmış olduğumuz artık gelenekselleşmiş bir şey.
Hı hı.
on bin hatim, yüz bin dua.
Evet.
on bin hatim okuyoruz. Esenler halkı okuyor. Kim için? Esenler'de gelmiş geçmişler için hatim okuyoruz. Ve yüz bin kişiyle de dua ediyoruz. Bu sene sürprizlerimiz de olacak inşallah. Orada Esenler halkını Umre'ye gönderiyoruz. Kaç tane hayır sahibi bulursak onları da Umre'ye gönderiyoruz.
Evet.
Bu sene elli kişiyi gönderdik.
Çekiliş de olacak.
<clears throat> Tabii çekiliş, Umre çekilişi yapıyoruz.
Hı hı.
Bu sene elli kişiyi gönderdik. elli kişi gitti.
Hı hı.
E, umresini yaptı, geldiler elhamdülillah. Genelde her sene programımıza Büyükşehir Belediye Başkanımız da teşrif ediyorlar. Kadir Gecesi'nde Kadir Topbaş genelde Esenler'de oluyor.
Hı hı.
E, bu programlarımıza devam ettiriyoruz. Tabii orada bir Ramazan şehri kurduk biz Ramazan etkinlik alanında. Orada sivil toplum örgütleri var, işte kültür sanat var, sohbetler var, kitap fuarları var, sanat gösterileri var. Bir başka orijinalimiz de bu sene yedi kazan, yedi bölge, yedi kıta, tek sofra diye bir projemiz var.
Hı hı. Türkiye'nin yedi bölgesinden ve yedi kıtadan.
yedi bölgesinden, yedi kıtadan değişik yemeklerin sunulduğu bir iftar. Dünyadan değişik katılımcıların olduğu.
Hı hı.
Yani örneğin o kıtadan hangi ülkeden aldıysak o ülkenin insanların gelip de katıldığı böyle bir dünya iftarı.
Bu bir gün mü olacak sadece?
Bir gün.
Bir gün buluşacaksınız.
Bu bir gün olacak.
Hı hı.
Ee, bunun şeref konuğu da Adalet Bakanımız. Bu artık e, her sene Adalet Bakanımızın himayesinde yaptığımız bir çalışma oldu. Bekir Bozdağ Bey'in.
Hı hı.
O inşallah gelecekler. O iftarımızda bu sene yapacağız ve geleneksel olarak bunu devam ettireceğiz.
Hı hı.
Hasıl yani Esenler'de Ramazan bir taraftan sokak iftarlarıyla, bir taraftan yoksulun evine verdiğimiz eve teslim iftarla, bir taraftan diğer etkinliklerle beraber cıvıl cıvıl, gerçekten canlı bir Ramazan yaşayacağız.
Hı hı.
Hatta buraya yayına gelmeden önce Ramazan meydanını gezdim geldim.
Hı hı.
Zaten şu anda cıvıl cıvıl olmuş.
Hazırlıklar bitmişti değil mi? Teftiş yaptınız.
Hazırlıklar bitti.
Hı hı.
Her şey evet pırıl pırıl olmuş. Çok güzel bir şekilde İnşallah çok güzel bir Ramazan yaşayacağız.
Hı hı.
Biz Ramazan'ımızı müftülükle beraber organize ediyoruz. Müftülüğümüz birçok programda bizim, bize eşlik ediyorlar ve beraber böylece çok güzel bir Ramazan yaşayacağız.
Hı hı. Bir de yine çok önemli bir konu var. Manevi yerleri gezdireceksiniz yine isteyenlere, talep edenlere.
Ha bak, çok teşekkür ederim. Evet, bu çok önemli bir şey.
Bu da çok çok önemli. Çünkü İstanbul'da pek çok yer var.
Bize biz bize her Ramazan'da en çok hanımefendilerden gelen talep buydu.
Hı hı.
Başkanım camileri gezmek istiyoruz, türbeleri gezmek istiyoruz, bizi götür. Biz de diyorduk ki ya başa çıkamayız.
Hı hı.
Bu sene arkadaşlara dedim ki Esenler'de kim cami gezmek istiyorsa, türbe gezmek istiyorsa, manevi yerleri gezmek istiyorsa sınır yok.
Hı hı.
Kim varsa gezdirelim.
Hı hı. Kaç kişi olursa olsun.
Kaç kişi olursa olsun gezdirelim. Ramazan bereketini İstanbul'un bütün sokaklarıyla yaşayalım dedim.
Hı hı.
Böylece bunu da inşallah yapacağız. Ve Esenler'de evinin kapısını çalmadığımız Ramazan dolayısıyla inşallah herhangi bir kimse bırakmayacağız.
Hı hı.
Tabii burada bizim Ramazan'da yapmış olduğumuz şu çok önemli bir şey.
Evet, tam onu soracaktım.
Bizim bir hayır market, evet, E, biz de yoksullara biz koliyle yardım etmiyoruz.
Edim kart. Hı hı.
Bizim her yoksulun böyle bir kartı var. Buna para puan yüklüyoruz. Her yoksul kendi yoksulluğuna göre bir para puan yükleniyor. Nasıl ki ben evime giderken evime gidip çikolata alabiliyorsam, süt alabiliyorsam bu marketimizden gidiyor, bu kartla beraber bedava alabiliyor.
Hı hı.
Ramazan boyunca menüsünü, marketin biraz çeşitliliğini farklılaştırıyoruz. Mesela normal zamanda yaş sebze meyve olmuyor. Ramazan'da yaş sebze meyve de koyuyoruz. Niye? Ee, iftarını kendi evinde hazırlasın.
Hı hı.
Alsın ürününü. Nasıl?
Değil mi?
Biz veriyoruz. Bununla beraber bu çalışmayı yapıyoruz. Bu da çok hayırlı bir hizmet. Türkiye'de de derece almış bir proje, sosyal bir proje.
Hı hı.
Böylece e, elinden tutmadığımız, gözetmediğimiz, kollamadığımız e, çok şükür kimse kalmıyor.
Hı hı.
Ve Ramazan'ı huzur içerisinde yaşıyoruz. O bereketi de biz aslında şehirde hissediyoruz.
Hı hı. Bir de şimdi çok önemli bir nokta daha var. Otobanda bir iftar çadırı kuracaksınız.
Evet, bak unutmuştum ben.
Çünkü İstanbul'un en büyük sorunu trafik. Malum herkes o saatte evine yetişemeyebiliyor.
Evet, ben onu unutmuştum. Bu sene bizim çok farklı farkındalık projelerimizden bir tanesi.
Hı hı. Önemli, atlamayalım. Hı hı.
Ee, Esenler'de iki tane de üç tane otoban var. İki tanesi çok büyük bir otoban.
Hı hı.
Burada trafikte özellikle iftar saatlerinde sıkıntı yaşayan insanlarımız oluyor.
Hı hı.
Şimdi her iki otobana gidiş gelişlerine iftar çardakları kuruyoruz. Ve öncesinden iki kilometre öncesinden tabelayı yazacağız. Acele etmeyin, iftarınız hazır diye.
Hı hı.
O iftar çardaklarında bizim özel görevlilerimiz, özel paketler hazır.
Hı hı.
E, iftarıma gecikeceğim diyenler, ey sağa çekip durduklarında hemen iftarlarını verecekler, yoluna devam edecekler.
Hı hı.
Yani bu hizmeti de inşallah Ramazan boyunca yapacağız. Böylece o insanlarımız da e, efendim geç kaldım, hadi iftara yetişiyorum, gecikeceğim diyerek Allah korusun bir kazaya sebep vermesin diye bunu da inşallah e, hayata geçirmiş olacağız.
Evet. Allah korusun belki kazalara bile sebebiyet verebilir. Hı hı. Hı hı. Bir de elektronik Ramazan davulcusu var ve uyandırma servisi de var. Bunlar da önemli.
Evet, e, bu çok önemli.
Hı hı.
Şöyle, e, davulcular biliyorsunuz dolaşıyorlar ama o kadar çok farklı davulcu dolaşıyor ki biz onu dedik ki bir e, elektronik davula dönüştürelim.
Evet.
Bir kamyonla bütün sokakları dolaşalım, maniler okusun, efendim böyle şeyler olsun.
Hı hı. Hı hı.
O da devreye girdi ki az önce siz de yayınlarda gösterdiniz.
Evet.
O kamyonumuz aynı zamanda bizim o aracımız günün belli saatlerinde da şeye dönüşecek. Bizim duyuru aracımız olacak. Ha, bunu özellikle şu var. Her akşam bir mahallede Ramazan sevinci konseptiyle programlarımız var. Çocuk programları.
Hı hı.
Mesela o karavanlar var, gösteri karavanları var. Burada çocuklar film izleyecekler, tiyatro izleyecekler, efendim çizgi filmler, bütün değişik bütün etkinlikleri yaşayacakları bir Ramazan alanı oluşturuluyor. Her mahallede, her akşam bir mahallede.
Hı hı.
Böylece onunla mesela bir gün önce duyurusu bu araçlar vasıtasıyla yapılacak.
Hı hı.
Her akşam çocuklar da farklı mahallelerde farklı etkinlikler yaşayacak. Bizim ana etkinlik alanımızda da zaten hem çocuklar e, yaşayacaklar bu ana etkinlik alanımızda faaliyetlerimizi, hem de öbür tarafta mahallelerinde yaşayacaklar.
Hı hı.
Ve güzel bir Ramazan'ı geçireceğiz.
Ve Ramazan'da aslında Esenler halkı sevdiği e, ünlülerle de karşılaşma imkanı da bulacak.
Ünlülerle karşılaşacak, sohbet, evet seksenler ekibi ağırlayacağız, sanatçılarımız var vesaire şeylerimiz var.
seksenler ekibini ağırlayacakmışsınız. Hı hı. Hı hı.
Yani Ramazan'ı Ramazan gibi yaşayacağız inşallah.
İnşallah. Var mı başka eklemek istediğiniz yoksa?
Efendim ben çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Herkes Ramazanlarını bizim bu broşürümüzden takip edebilirler. Böyle küçük bir cebimiz var. Herkesin cebinde taşıyabileceği bir şey.
Hı hı.
Ve günübirlik mesela buradan bakıp programları takip edebiliyorlar.
Evet, ne var değil mi bu hafta ya da bugün?
Ee, evet ne var ne yok diye bunları takip edebiliyorlar.
Hı hı.
İmsakiyelerimizde takip edebiliyorlar. Broşürlerimizden takip edebiliyorlar. Ve zaten günlük bizim e, şehrin e, değişik yerlerde kurulu L E D ekranlarımız var.
Evet, etkinliklerimizi. Hı hı.
Bu L E D ekranlarımızda da Ramazan programlarımızı takip edebilirler.
Hı hı.
Değişik yerlerde panolarımızdan günlük programlarımızı takip edebilirler. Dahası da eğer hiç takip edemiyorlarsa dört yüz kırk dört çift sıfır yetmiş üç aradıklarında her günkü programı öğrenebilirler.
Hı hı.
Hasreten Dört Yol Meydanı'ndaki etkinliklerimizi her akşam bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, hatim okumak isteyenler varsa bize bildirsin lütfen. Ee, hatim listesine yazalım. Bir de ilk defa çocuğu oruç tutacak varsa ve iftara getirmesini arzu ediyorlarsa kayıt olmaları lazım.
Hı hı.
Çünkü çocuk iftarına kayıtsız almıyoruz.
Hı hı. Bunu da altını çizelim.
Kayıtsız almıyoruz. Bunu da sizin vasıtanızla duyurmuş oldum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok sağ olun Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu. Çok sağ olun efendim geldiğiniz için. Kolaylıklar diliyoruz size. Evet efendim, Esenler'de işte Ramazan böyle geçecek aktardık. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun ağzından aldık, dinledik. Şimdi devam edeceğiz gündemin diğer gelişmeleriyle.